Minecraft parodileri şehrinde gece yarısıydı. Şehirdeki herkes uyurken teröristler tarafından gerçekleşen hain bir saldırı oldu. Ve bu saldırıdan kimsenin haberi bile yoktu. Buralar bütün her yere saldırın. Şehirdeki herkesi öldürün. Şehirde bir tane canlı bir insan bile istemiyorum. Şehir merkezine doğru gidiyoruz. Şehir merkezinde Kerem komiserin karakolunu indireceğiz ilk başta. Sonra da sıra sıra bütün evlerin içine girip insanları öldüreceksiniz. Tamam patron, tamam. Minecraft parodileri şehrine gücümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Başkan saldıralım hadi başkan. Herkes ikişerli gruba ayrılsın. Tek tek bütün evlere gireceksiniz. Canlı hiç kimseyi istemiyorum bu şehirde. Tamamdır başkan, tamam. Bu şehirde bir tane bile insan kalmayacak. Kerem komiserin şehrini eline geçireceğiz. Kerem komiserim, Kerem komiserim kalkın. Şehrimize saldırıyorlar Kerem komiserim. Ahmet ne oldu? Ne bu telaş? Kerem komiserim şehrimize teröristler saldırıyor. Ahmet ne diyorsun sen? Hemen özel birlikleri, bordo berelileri hazırla. Şehrimizi teröristlerden kurtaracağız. Tamamdır Kerem komiserim. Bütün bordo bereli ekibini topluyorum şimdi ben.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Tamamdır Ahmet, acele edin. Teröristler şehrimizi ele geçirmesinler. Hadi bakalım evlatlarım. Gazanız mübarek olsun. La bütün şehirdeki herkesi öldürün. Uyuyan uyuyaman herkesi öldürün la. Tamamdır başkan. O bizde, merak etme. La bütün herkesi öldüreceğim la.
Anneciğim bu adamlar kim? Silahlılar. Yüzleri de gözükmüyor. Şehri teröristler basmış. Bütün arkadaşlarımı uyarmalıyım. Şehri teröristlerden kurtarmalıyız. Gidip hemen bordo bereli kıyafetimi giymeliyim. Bunlara günlerini göstermeliyim. Bekleyin, bordo bereli efekan geliyor.
La şu eve girip bakayım bir lan. Kim varsa öldüreyim la. Kim varsa öldüreyim. Kimseye bırakmayayım. Bu şehri ele geçireceğiz la. Bu evde de kimse yokmuş ya. Gidip başka evlere bakayım herhalde ya. Polis seni de öldüreceğim. Al. Al. Alın lan, alın lan, alın lan. Hayır. Yardım edin. Ölüyorum. Teröristler beni vurdu. Yardım edin.
Benim bir an önce gidip bordo bereli kıyafetimi giyip şehri teröristlerden kurtarmam lazım. Şehirdeki masum insanları kurtarmam lazım. Bordo bereli kıyafetimi giyip o teröristlere günlerini göstereceğim. Kerem komiserim, Kerem komiserim, yardımınıza geldim. Şehri kurtaralım birlikte. Teröristlere bizim şehrimize saldırmak neymiş gösterelim. Kerem komiserim geldim, geldim.
Efekan oğlum hoş geldin.
Tam zamanında geldin. Teröristler şehir merkezini ele geçirmeye başladılar. Ekiplerimiz hazır. Sen de ekiplerimize katıl. Tamamdır Kerem komiserim.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
O teröristlere günlerini göstereceğiz. Bizim şehrimize saldırmak neymiş onlar günlerini görecek.
Şehir merkezine gidiyoruz. Teröristlerle orada çatışacağız.
Tamamdır Kerem komiserim. Sıkıntı yok. Ben her zaman her yerde şehrimizi korumaya hazırım. Sizin emrinizdeyim Kerem komiserim.
Aferin Efekan. Sana helal olsun. Şehrimizin kahramanı sen olacaksın Efekan.
Kerem komiserim durmayın. Öldürün bunları.
Aynen böyle devam et Efekan. Aynen kafalarına kafalarına sık. Durmayın lo, durmayın lo. Saldırın, saldırın.
Kerem komiserim çok güçlüler. Saklanın saklanın. Ateş geliyor. Saklanın.
Efekan buradan ya ölerek çıkarız ya da kazanarak çıkarız. Bunlara bu şehri yedirmeyeceğiz. Bu şehirde bunlara ele geçirttirmeyeceğiz.
Kerem komiserim, Ahmet komiser öldü.
Ahmet komiseri nasıl öldürürsünüz lan? Siz pis teröristler. Vurun la, vurun la, vurun bunlara. Saldırın, saldırın. Şehrimizi ele geçireceğiz la. Şehrimizi ele geçireceğiz. Aa, aa çok güçlüler. Ahmet komiserim dayanın, dayanın, ölmeyin.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Sizin intikamınızı bunlardan alacağız. Efekan saklan, saklan, çok güçlüler.
Kerem komiserim bu şehrin artık kahramanı ben olacağım. Saldırın saldırın.
Efekan dikkatli ol, sakın kurşun yeme. Ulan gelin lan, hepiniz gelin. Başkan lao, bunlar çok güçlü. Yenileceğiz, yenileceğiz. Saldırın lao, saldırın, saklanın, öyle saldırın. Şimdi onlara ben bir tane tank bombası atacağım lao. Sonra onlar günlerini görecek lao.
Kerem komiserim tanktan ateş ediyorlar, dikkat edin.
Saldırmaya devam Efekan, sa- saklan saklan, saldırmaya devam. Ahmet komiserin intikamını alacağız bunlardan. Ateşe devam Efekan, ateşe devam.
Tamamdır Kerem komiserim. Ahmet komiserin intikamını alacağız lan sizden. Sizi kötü teröristler.
Şehirdeki çatışma bitmişti. Kerem komiser ve Efekan şehri teröristlerden kurtarmıştı. Efekan artık şehrin yeni kahramanı oldu. Ve bütün şehir onu alkışladı. Daha fazla videolar için abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Kerem komiser yetişti. Kerem komiser yetişti. Saklan saklan. Bize de bir silah lazım. Biz de çatışalım. Kerem komiserim yetiştik. Yetiştik. Devreye geldi. Hadi çocuklar bastırın bastırın. Ateşi kesmeyin. Ateşi kesmeyin. Yenilecekler. Kerem komiserim benim mermim bitti. Doldur evlat doldur.
Ateş etmeye devam. Bırakmayın Kerem komiseri. Saldır evlat saldır. Sakın bırakma Ahmet. Sakın bırakmayın. Ölecekler. Ahmet, Efekan'la Alperen'e bir tane silah ver. Onlar da saldırsın bizde. Yoksa ölecekler. Yoksa onları vuracaklar. Tamamdır komiserim. Hemen veriyorum. Alperen hadi kanka bize saldıralım. Kerem komiser bize de silah verdi. Hadi saldıralım. Hadi Efekan kanka ateş. Lan siz kimsiniz lan? Bize saldırıyorsunuz. Hayırdır lan? Mermim bitti Efekan kanka. Tamam kanka. Ben saldırıyorum. Şimdi de benim bitti. Hayır olamaz. Saldır. Kimsiniz lan siz? Efekan, Alperen çok gün yüzüne çıkmayın. Daha küçüksünüz. Çok kadar dayanamazsınız. Kerem komiser sen bizi sandın. Bahçede gördüğün bahçe mı sandın? Hayırdır lan? Kimsiniz lan bizim şehrimizi saldırırsınız? Ulan hepiniz gelin lan. Hepiniz gelin. Ulan sizi var ya pişman edeceğiz lan. Pişman edeceğiz. Siz kimsiniz lan?
Kerem komiserim hepsi öldü. İki kişi kaldılar. Tamamdır evlat. Saldırmaya devam. Ateşi kesmeyin. Devam.
Hadi Alperen kanka hep bunu hayal etmiştim. Şehri kurtarmayı hayal etmiştim hep. Hadi ateşi kesme sakın. Efekan biz şimdi çok iyi takım olduk. Saldırmaya devam. Bırakma. Sen de bırakma Alperen kanka. Hadi saldır. Hüsamettin kaçtı zaten korkak ya korkak. Evet Efekan kanka ya Hüsamettin kaçtı korkak. Ona gününü göstereceğim daha sonra.
Hadi Efekan, Alperen, Ahmet hadi. Bir kişi kaldı. Öldüler neredeyse hepsi. Evet Kerem komiserim. Evet bittiler neredeyse. Bunlar kim bilmiyoruz. Kimler ki şehre saldırdı? Kim bunlar? Ben de bilmiyorum evlat. Ben de bilmiyorum. Öldürünce oraya çıkınca öğreneceğiz hepsinin kim olduğunu.
Alperen kanka hepsi öldü. Hepsini geberttik. Hepsini öldürdük. Biz kazandık oley. <laughs> Siz kimsiniz lan? Efekan ile Alperen kankasına buluşursunuz.
Aferin Alperen'le Efekan, hepsini indirdiniz. Helal size lan, helal lan. Aferin. Siz bu şehrin kahramanlarısınız ikiniz de. Evet Kerem komiserim, Efekan'la Alperen bu şehrin kahramanları, yeni kahramanları. Minecraft parodileri şehrinde gece geç saatlerde. Şehirdeki herkes uyuyordu. Kerem komiser yatağında yatarken Alperen'in babası ona kurnazca bir plan kurmuştu. Kerem komiseri cezalandıracaktı. Oğlunu hapse attığı için ona çok kızmıştı. Ve aklındaki plan onun evini elinden almaktı. Evini ateşe vermekti.
Patron, Kerem komiserin evini ateşe verecek adam geldi. Dışarıda. İçeri gelsin mi?
Gelsin bakalım Ahmet. Gelsin. Konuşalım bakalım. Ne yapacakmış? Aklındaki fikir neymiş? Kerem komiseri mahvedeceğim. Nasıl benim oğlumu hapse atar görecek. Ona gününü göstereceğim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Keko. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim patron. Adam lazımmış, bir şey yapılacakmış, beni çağırdılar. Buyur, emrindeyim.
Keko, Kerem komiser bana çok kötü bir ihanet etti. Onun bütün her şeyini elinden alacağım.
Evet patron, dinliyorum. Ne yapmamı istersin?
Senden Kerem komiserin evini ateşe vermeni isteyeceğim. Ve evini elinden almanı istiyorum. Kerem komiseri evsiz bırakacağız. Evi olmayacak. Kimsesiz olacak.
Tamam patron. Ne istersen onu yaparım. Evini ateşe vereceğim. Ne zaman yapacağız peki bunu?
Şehirdeki herkes uyuduktan sonra yapacaksın. Kimse senin yaptığını görmeyecek. Kaza süsü vereceğiz.
Anlaşıldı patron, sorun yok.
Birkaç saat sonra Kerem komiserin evinin konumunu vereceğim. Ve o evi ateşe vereceksin.
Tamam patron, sıkıntı yok. Bana konumu vermen yeterli.
Keko, size garajda bir araba ayarladım. O arabayla gideceksiniz. İşi tamamladıktan sonra o arabayı yok edin. Ortalıkta gözükmesin. Yakın ya da parçalayın.
Tamam patron, tamam. İstediğini yaparız, sıkıntı yok. Çocuklar, size güveniyorum. Bu işi tamamlamamız gerek. Eğer tamamlayamazsak patron bize çok büyük ceza verir. Kimseye görünmediğinize emin olun. Şehirdeki herkes şu an uyuyor. Kimseye gözükmeden bu işi yapmamız gerekiyor. Çocuklar, bu işi sakince ve sessizce bitireceğiz. Kimsenin ruhu bile duymayacak. Beni takip edin. Sakin olun, yavaş yavaş yürüyün. Bizi kimse duymasın. Tamam patron. Arkandayız, seni takip ediyoruz. Eğilin. Camı kıracağım. Sakin olun. Evet. Sessizce gireceğiz şimdi. Zıplayın benimle beraber. Bir kişi benimle yukarı çıksın, bir kişi burada beklesin. Buraya ateşe verecek. Tamam patron, anlaşıldı. Arkamda kal. Sessizce gel. Arkamda kalın. Ben Kerem komiserin yatak odasına girip onu yakacağım. Evini ateşe vereceğim. Siz burada bekleyin. Tamam patron. Kerem komiser. Hakan Bey'e bulaşmayacaktın. Bunun gününü göreceksin. Hadi çocuklar, yakın yakın, hadi yakın evi. Ateşe verin. Çabuk olun. Uyanmasın. Uyanmadan.
Hadi çocuklar, hızlı hızlı beni takip edin, çıkıyoruz hadi. Hızlı olun, hızlı olun, beni takip edin. Koşun koşun hızlı. Kimse görmeden hızlı olun, koşun. Patron bas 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 da patron. Kimse gelmeden kaçalım buradan hadi. Bravo beyler. İyi iş çıkardınız. Aferin. Payınızı alacaksınız.
Hayır olamaz. Kerem komiserin evi yanıyor. Çabuk yardım edin, itfaiye arayın.
Ne oluyor burada Miray, ne oluyor?
Zengin, Kerem komiserin evi yanıyor. Evini yakmışlar Kerem komiserin.
Nasıl olamaz Kerem komiser? Bağırın uyansın. Kerem komiser uyan Kerem komiser.
Bir hemen itfaiye arasın çabuk. Kerem komiser ölecek yoksa yangında yanacak.
Hemen itfaiye arıyorum. Hemen gelecek. Kerem komiseri kurtaracak.